Ediyor. Murat verdi. Can sevdiği toplar ama. Sen çalışıyor arasını. Ali indi çizgi. Ali ters bir dokunuş. İsrafil şimdi Ali ile 2'ye 1 yaptı. İndi çizgiye. Orta. Bir kafa savunmada Hami. İbrahim'e doğru. İbrahim kafayla indirdi. Ali harika bir gol. Mükemmel. Açıldı. Orta İbrahim. Ayağa kaydı İbrahim. Sol kanada Durmuş kontrol aldı. Baktı kale. Durmuş kaleci Aykut. Dirse gel top. Ali İbrahim'e çok geç attı. Bu iki isim de Uğur. Uğur Erdal. İkinci top. Mars Lojistik birazdan o golü bulur. İçeri doğru ve o gol geldi işte. Murat'la geldi. Aldı, kazandırdı. Emrah'ın önünde kaldı bu top. Emrah şimdi boşluğu buldu. Emrah ve gol! Sol kanada Yunus Emre. Yunus Emre çaprazdan şutu Aykut. Yunus Emre, Yunus Emre çaprazdan vurdu. Aykut kurtardı. Doğan Ünsal şimdi geldi. Doğrudan kaleye Erdal. Yunus Emre dokunamadı kimse. El beklentisi var. Penaltı, o bir hakem beyaz noktayı gösterdi. Hakem İbrahim topla kaleciyi ayrı köşelere gönderiyor. İsrafil oynadı. İsrafil şutu dışarıya temas. 4 dakika ilave süre verildi maça. Bir şut Durmuş'tan dışarıya. Pas şimdi Murat, bir şut son anda Erdal. Uğur kalesine döndü. Bir aşırtma Adem'den çerçeveyi bulamadı.
Erdal'a işaret geldi Uğur. Uğur Erdal! Dikkatli. İbrahim geliyor. İbrahim o da kaçır. Murat İbece geliyor. Murat ve yine Erdal. Aykut geliyor. Durmuş geliyor. Durmuş ve Aykut. Dur. Gelecek mi? Hamit geliyor. Hamit. Hamit. Gol gol. Bir bozuluyor. İsrafil geliyor. İsrafil ve gol! Evet geliyor, Aykut geliyor. Aykut Rakıcıoğlu. Aykut Rakıcıoğlu! Hata yapmıyor. Yunus geliyor. Yunus ile Aykut! Sol ayak. İşaret geliyor. Can Demir geliyor. Can geliyor. Can vuruyor. Mars Lojistik geliyor. Can vuruyor. Tur geliyor. Can Demir.